Geçtiğimiz yıl Kara Harp Okulu töreninde düzenlenen kılıçlı yemin ve birçok teğmenin Mustafa Kemal'in askerleriyiz sloganı atması iktidar cephesinde büyük bir rahatsızlığa neden oldu.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Kılıçlı yeminin ardından dört teğmen ihraç edildi. Gözler bu yıl yapılacak olan mezuniyet törenine çevrildi. Hazırlıklarına şimdiden başlanılan ve Harbiye'de yapılacak olan tören için olağanüstü hal ilan edildi. Öğrencilere çok sayıda yasak getirildi. Gazeteci Müyesser Yıldız'ın iddialarına göre törene katılacak olan aile mensuplarının sayısına sınırlandırılma getirildi ve aile üyelerinin verilecek olan kodla beraber giriş yapmaları istenildi. Tören bittikten sonra teğmenlerin aileleriyle bir araya gelebilmek için sahaya girmeleri ve görüntü almaları kesinlikle yasaklandı. Teğmenlerin törenin ardından kıyafetlerini değiştirebilmek için tabura girmeleri bile yasaklandı. Değişim için başka bir alan belirlendi. Üstlerini değiştirir değiştirmez derhal okuldan ayrılmaları talimatı verildi. Bu talimat verilirken de nizamiyeden çıktıktan sonra nerede ne fotoğraf çekerseniz çekin ifadeleri kullanıldı.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.